Şu anda kaç derecedeyiz tahmini?
400'lerdeyiz.
Peki İsmail Bey, bu fırını yani bu fırın modelini kimler almalı? Kimler alabilir? Kimler önerirsiniz?
Bence balkonunda yeri olan, bahçesinde yeri olan ev kullanıcıları için. Çünkü çok hafif. 13-14 kilo. Bagajına atıp yazlığına götürebilir. Tekrar kışlığına götürebilir. Pide, pizza, lahmacun, hamur işleri birçok şey yapabilir. Balık, et.
Ve zaten gördüğünüz gibi daha sorumuzun cevabı bitmeden pizzamız pişmiş oldu.
Evet.
Bu kadar pratik.